Hepinize mer- merhabalar arkadaşlar. Ben yeni şey kurduğumuz olan e, Feacdby kanalının da Furkan Furkan Yıldız. E, önceki kanalımızı kapat kapatacağız ya- ya- yakın zamanda. Kanal üç yıllık bir kanal ama çok dü- düzensizdi. Kurtarmaya çalıştık, çabaladık ama olmadı. O yüzden biz de yeni bir karar açmaya ya, karar verdik. Arkadaşlar bu kalanda e, bu bu kanalda hani eğlenceli şey şey olabilecek, yani e- eğlenceli şey oyunlar, eğlenceli videolar çekmeye çekeceğiz. Çekmeye çalışacağız, çekeceğiz. Arkadaşlar ben biraz kendimi sizden bahsetmek, kendimle alakalı sizden bahsetmek istediklerim var. Hani hani tanışma gibi bir şey bu hani. Önceki kanalda böyle bir video çekmemiştim. Dedim bu kanalın da ilk vi- videosu tanışma olsun hani. Ee, ben size Kerem'den bahsedeceğim. Hani ben yani şu, şu, şu şey bencil de- değilim yani. Bencil olduğumu dü- düşünmüyorum. Yani kimseye bir kötülüğüm de olmadı. Arkadaşlar bende çok kekeleme var. Eğer bundan rahatsız olursanız videoyu izlemeyin. Olabilir yani. Yapacak bir şey yok çocukluğumdan beri. Az önce de zaten fark etmişsinizdir. Ko- ko- konuşurken te- tekrar ediyorum. Bundan rahatsız olacaklar varsa izlemesin. Yani ben kimseye bir kötülüğüm yok. Yani iyi biriyim. İyi bir insanım. Kendime böyle diyebiliyorum yani. Kimseye bir kötülüğüm olmadı. Hani bu hayatta bir şeyleri başarmaya çalışıyorum ama her zaman kaybediyorum ve bu kaybettiğim şey şeyler insan kaybettiğinden de güç, güç alır. Niye? Çünkü kaybediyorsun, onun hani hem ders çıkartıyorsun, hatalarından ders çıkartıp diyorsun ben bu hatayı bir daha yapmayacağım. O hatayı düzeltmek için uğraşıyorsun. O hatayı tekrarlamıyorsun ve daha iyi daha iyi daha iyi şeyler de sonuçlandırabiliyorsun. Arkadaşlar ben biraz yani ben yirmi bir yaşındayım. Arkadaşlar başka soracağınız şeyler varsa yorumlara bekliyorum. Bu, bu video bu video zaten kan-, k-, k-, kanalın ilk videosu olduğu için ve bu kanalda kimsenin haberi olmadığı için zaten eski eski kanalda da kimsenin haberi yoktu. Zaten fazla izlenmez bu. Hani belki yarın öbür gün eğer bir eğer, eğer izlenme sayılarımız bir şans, bir bin olsa, iki bin, üç bin falan olduğum zaman hadi on bin, hayal işte, hayal. Gerçekleşmesi kolay değil ama hayal.
Eğer o, o kadar olursa on bin izlenme falan veya arttırıyorum yüz bin <laughs> kanalda. Vay be, hayale bak, neyse. Eğer olursa insanlar e, ilk hani insanlar ilk çektiğim videoyu şey merak edip buna bu videoyu tıklayabilir. Arkadaşlar e, umarım umarım yanlış bir cümle kurmamışımdır veya istemeden yanlış bir şey söylememişimdir. Arkadaşlar ben kö yani ben e, sö, sö az önceki söylediğim gibi hayallerim var ama her zaman kaybeden bir adamım ama bu sefer kaybetmek istemiyorum. Kazanıp ve kaybetmekten kastım yani bir hayalim vardır, mücadele şey edersin, mücadele edersin, başarırsın veya başaramazsın. Ben yıllar boyu başaramadım ama yine yine de devam ediyorum. Bilmiyorum, hayat. Yani bu videonun altında kötü yorum yazacaklar illaki olacaktır. Onlara da bir şey söylemek istiyorum. Kötü yorumlar umurumda olsaydı çoktan bırakırdım bunu. Neyse arkadaşlar, eğer buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ben normalde kekeleyen bir adamım. Ben öyle mükemmel, perfect bir adam da değilim yani. Hepimizin bir sorunları var. Beni ise izlemek isteyenler de bunları bilerek izlesin. Yapacak bir şey yok. İnsanlık hali. Biz kimseden bir şey sakladığım da yok. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım bu, bu kanal hayırlısıyla gelişir, bir yerlere gelebilir miyiz? Onu da göreceğiz. Ya dört beş yıldır yayın yayıncılık yap, yapsam da videolar çeksem de sabitim ben, aynıyım. Arkadaşlar bu hayatta iyi bir şey şey insan olun, kendi içinizdeki iyiliği yani bitirmeyin yani. Kötü insanlar var ama iyi insanlar da var. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.